İ N G Bank üzerinden otomatik fatura ödeme talimatı nasıl verilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. İ N G Bank otomatik ödeme talimatı vermek için internet veya İ N G Bank müşteri hizmetleri üzerinden bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. İnternet bankacılığından transfer ve ödemeler adımlarını takip ederek ödemeler sekmesinde yer alan ödeme tiplerinden seçim yapmanız yeterli olacaktır. İ N G mobil kullanıcıları da aynı menüden talimat oluşturabilir. İptal etmek içinse yine aynı menülerden otomatik ödeme talimatını iptal edebilirsiniz. Adım adım anlatacak olursak transferler, ödemeler ve tekrar ödemeler adımlarını kullanarak istediğiniz faturayı otomatik ödeme talimatına verebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.